ABD'nin kuklası olan Suudi Arabistan petrol fiyatı düşürüyor. Çünkü Rusya'ya yapmış olduğu öneri Rusya tarafından kabul görmedi. Yani neydi onlar? İşte petrolün çıkartmasının azaltılması meselesiydi. Hayır dedi Rusya. Peki o zaman şimdi fiyatlar düşürülüyor. Bu durumda nedir? Bu durumda şu. Bir, Rusya'ya ve İran'a karşı çok ciddi biçimde şimdi taktik düzeyde hamleler yapılmakta petrol meselesiyle. Çünkü hem Rusya'nın hem İran'ın ekonomisi petrole bağlı.
Bilerek söylüyorum. Aynı zamanda
Şu anda ABD'nin kuklası olan Suudi Arabistan'ın petrolle ilgili olarak bu fiyat indirme meselesi doğrudan doğruya şimdi Suriye'de bulunan Rusya'yı da çok ciddi biçimde sıkıştıracak. Tabii ki İran'a karşı da bu ciddi bir operasyon demektir.
öyle bakalım. Bak peki efendim.
Bak, Türkiye demişti ki Esad güçleri geri çekilsin. Şimdi ne oldu? Moskova Sözleşmesi'nde bundan vazgeçildi. Böyle bir orada cümleyi, ifadeyi görmüyoruz. Bu ısrardan vazgeçildi mi? Geçildi. Şimdi bakalım madde 1. İdlib gerginliği azaltma bölgesindeki temas hattı boyunca tüm askeri faaliyetler durdurulacaktır. Dikkat edin, burada ateşkes ifadesi geçmiyor ki.
Konuda
Sorun HTŞ'dir ve ABD şimdi HTŞ'ye sahip çıkıyor ve HTŞ'yi koruyor. Bunun anlamı nedir? Yani Heyet-i Tahrir Şam bu örgüt. Bunun anlamı ne? Her an buralarda bir provokasyon olabilir. O provokasyonun sonucunda neler ortaya çıkacak, ne olacak, ne bitecek de yine sizin aklınıza bırakıyorum efendim bunu. Bunun bölgede istikrar unsuru olunması doğrudur efendim. İşin en başında yanlış yapıldı. Yani işin en başında Suriye'ye girilmeyecekti. Ama bugün artık o soru anlamını kaybetmiş durumda. Çok anlamlı ama anlamını kaybetmiş durumda. Şimdi buradaki soru şu, buradan nasıl çıkılacak? Efendim Türkiye kendisi istemediği sürece buradan çıkartılabilir mi? Hayır, çıkartılamaz. Çıkartılamaz. Ama peki burada ne zamana kadar kalacak? Ha, işte o sorunun yanıtı son derece önemli. Bana göre en az 5 yılı var. 10 yılı siz sayın. Baştan itibaren 20 yıl demiştim.
Bir daha söylüyorum ifadesini
Büyük güç istemediği bir şeyi başkalarına yaptırmaz. O nedenle Rusya gibi, ABD gibi bu büyük güçlerin neyi istemediğini Türkiye olarak bizim de iyi çözmemiz, iyi anlamamız gerekir.
dileyecek.
Dış politikada duygu olmaz, hamaset olmaz dış politikada.
Şimdi Türkiye
Öyle yüksek sesle bağırdım, ben onu yaparım, bunlarla olmaz.
ifadesinde böyle saçma
Moskova'da, masada karşı tarafın söylediği her şey Türk heyeti tarafından kabul edilmiştir.
burada.
Asıl önemli olan nedir? İşte asıl önemli olan şudur. Sahada kazanımlarınızı masada kaybetmemektir. Efendim.